Arkadaşlar merhaba, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Huobi borsasındaki Prime listlerden, ön satışlardan olan Biconomy token'ının ön satışına katılacağız. Bildiğiniz gibi Biconomy'nin ön satışı CoinList üzerinden olmuştu. CoinList üzerinden çıkan arkadaşlara şimdiden bol kazançlar. Çıkamayan arkadaşlar üzülmesin. Bizler için yeni bir fırsat var. Huobi'den Biconomy'nin ön satışına katılabileceğiz. Ön satışı anlatmadan önce biraz Biconomy token'ın nedir, ne işe yarar size bunlardan bahsetmek istiyorum. Biconomy, merkezi olmayan uygulamaların, yani merkeziyetsiz uygulamaların DApp'lerini kripto bilgi ve deneyimlerden bağımsız olarak herkes tarafından erişilebilir olmasını sağlayan bir platformdur arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Kripto paralarda merkeziyetsiz borsaya yeni giren bir birey için merkeziyetsiz borsalarda zorlanmaması ve daha az hatalar yapması için geliştirilmiş bir platform olacaktır kendisi. Biconomy'nin çok zincirli geçiş altyapısı Web üç sıfırın tüm avantajlarından ve Web iki sıfırın sezgiselliği ile birlikte gelmesini sağlamak için yetmişten fazla Web üç sıfır, DeFi ve N F T DApp'lerinin günlük yaklaşık elli bin işlem yapmasını sağlar. Tabii şu anda Biconomy'nin henüz token'ı bile çıkmadı. Token'ı çıktıktan sonra bu işlem sayısı artabilir. Kripto para kullanıcıları merkeziyetsiz borsaya girdiklerinde blockchain baş ağrılarıyla uğraşmak istemiyor. Cüzdanlarını herhangi bir DApp'e bağladıklarında herhangi bir zincir veya L iki fonlarına anında eriştikleri ve tamamen gaz fee'siz, yani bir ücret ödemeden deneyimi keyfini çıkarmak istiyorlar. Biconomy de tam bu noktada basit bir çoklu zincir deneyimi sağlıyor. Biconomy esnek gaz ücretleri, ödeme opsiyonları, hatasız işlemler, ölçeklenebilirlik çözümleri ile bu karmaşayı çözmeyi planlıyor. Biconomy kurucuları çok zincirli bir geleceğe inanıyor. Kullanıcıların bunun çok zincirli olduğunu bilmesine bile gerek yok diyorlar. Yani tek bir ağmış gibi kendi altyapısında çok zincir kullanacak ama bunu kullanıcı fark etmeyecek bile. Biz çok basit bir şekilde gerekli bütün işlemlerimizi yapabileceğiz. Kullanılabilirlik konusunda ise Biconomy gaz ücretlerini minimuma çekebileceğini söylüyor. Birleştirebilirlik konusunda ise Biconomy herhangi bir DApp'e, merkeziyetsiz uygulamaya daha iyi ve daha basit bir kullanıcı deneyimi eklemeyi Lego parçası eklemek kadar basit hale getirebileceğini de söylemiş bizlere. Biconomy'nin web sitesi de gayet güzel olmuş. Kendisi Web üç anlamında gerçekten güzel bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Hani çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum Biconomy'nin token'ının. E, Biconomy'nin şu anda halihazırda anlaşmış olduğu bir sürü DeFi platformu var. Bu şekilde görebilirsiniz bunları arkadaşlar. N F T anlamında da tabii ki çalışmalara başlamışlar ve yine birçok platformla anlaşmışlar. Gaming anlamında da boş durmamışlar. Aavegotchi, Ethermon gibi belirli güzel isimlerle çalışmaya başlamışlar arkadaşlar. Biconomy'nin bu yönden de boş durmaması bizim için daha iyi. Biconomy'nin yatırımcılarına baktığımızda gözümüze direkt Binance, Coinbase Ventures, Huobi Ventures gibi bir çok önemli yatırım platformu, çok önemli yatırım şirketleri karşımıza çıkıyor. Binance, Coinbase ve Huobi'de listelenmesi Biconomy için çok kolay olacaktır.
Ve buralarda listelendiğinde gerçekten çok güzel kazançlar elde edecektir arkadaşlar. Yatırımcıları bakımından da bizden güven toplamayı sağlıyor Biconomy projesi. Biconomy'nin kaç x yapabileceğini konuşmak gerekirse CoinList borsasından çıkan ön satışlara baktığımızda en fazla veya en az kaç x yaptığında bir ortalama alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela en fazla kazanç sağlayan Solana'ymış. Yaklaşık dokuz yüz x'lerde geziyor. Şu anda devamında Flow var. O da şu anda yüz yirmilerde geziyor. Devamında Immutable falan filan gidiyor, böyle elli, otuz, yirmi arasında geziyor arkadaşlar. Ben Biconomy'den de yaklaşık yirmi x bekliyorum. Biconomy nedir? Ne işe yarar? Bunların hepsini öğrendik. Şimdi bakalım Huobi Prime List'teki bir önceki ön satışlarda neler olmuş? Bunlara bakalım. Biz sizlere Immutable X'in ön satışını çekmiştik arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz dolarlık bir alım hakkınız olmuştu ve iki yüz dolarlık alım hakkınız karşılığında sekiz bin dolara satabilmiştiniz. sekiz bin dolarda yaklaşık yüz bin T L yapıyor. Gerçekten güzel bir kazanç olmuştu. Immutable X'ten sonra Huobi'de Gold Favor N G L token ön satışı olmuştu. Burada da yaklaşık elli dolarlık bir alım hakkınız vardı ve elli doları yaklaşık iki bin dolar civarında sattınız ve buradan da yirmi dört bin T L civarında bir kazanç elde ettiniz. Gerçekten Huobi Prime List şu anda güzel gidiyor. Biz de sizler için durmuyoruz ve Huobi Prime List'leri takip edip sizler için videoyu çekiyoruz ve nasıl katılabileceğinizi anlatıyoruz arkadaşlar. Öncelikle Huobi borsasında bir hesabımız olması lazım. Hemen hesap açmak için videomuzun altındaki linkimize tıklıyoruz arkadaşlar. Bu link yüzde on indirimli bir link. Bu yüzden bu linkten kaydolduğunuzda yüzde on indirim elde ediyorsunuz arkadaşlar. Borsaya kaydolduktan sonra ana sayfaya bu şekilde geliyoruz. K Y C yapmanız gerekiyor arkadaşlar. K Y C yapmak için de buradaki kafa işaretine basıyoruz ve kimlik doğrulama çıkıyor karşımıza. Kimlik doğrulamaya bastığımızda buradan kimlik bilgilerimizin ön arka yüzünü ve evimizin adresinin bir çıktısını istiyor arkadaşlar. Buradan da bunları yaptığımızda Huobi'deki ön satışlara artık katılabiliyoruz. Huobi borsasını kullanmak istiyorsanız da tabii ki ne yapıyorsunuz? Coin Mühendisi YouTube kanalına gelip Huobi yazdığınızda arkadaşlar Huobi borsa kullanımı, işte bu K Y C yapma falan hepsini buradan öğrenebilirsiniz. Şimdi geçelim Biconomy'nin ön satışına Huobi'den nasıl katılabiliriz? Bütün ayrıntılara hep birlikte bakalım. Ana sayfaya geldiğimizde burada bico, bico Prime List listeleniyor diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar ve karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Gördüğünüz gibi şu anda yirmi altı Kasım dört gün yirmi üç saat sonra burada ön satış olacakmış ve burada kimlik doğrulama tamamlandı diyor. Ön satışa katılmak için diğer ön satışlarda da olduğu gibi iki farklı katılım türü var arkadaşlar. Bir tanesi elinizde sadece elli U S D tutarak sıra çekilişine giriyorsunuz ve sıra size çıkarsa elli U S D'de karşılığında Biconomy elde ediyorsunuz. Diğeri ise H T token'ı tutarak, H T token'ı tutmakta ise minimum üç yüz tane H T tutmanız gerekiyor ve üç günlük bir sürede üç yüz H T tutuyorsunuz. Eğer bir gün kaçırırsanız dört yüz elli H T, iki gün kaçırırsanız altı yüz H T tutmanız gerekir arkadaşlar. Lütfen bunu da aklınızda bulundurun. Ayın yirmi yedisinde üç yüz H T tutmaya başlayacaksınız ve ayın otuzuna kadar tutacaksınız arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte daha çok birinci yoldan, yani sadece elli U S D'de tutarak katılıyoruz. bir Aralık saat on üçte kendi Prime List'te açacak. Yani bizim bir Aralık saat on üçte buraya gelip arkadaşlar kaydımızı oluşturmamız gerekiyor. Tek yapmamız gereken bu. Biconomy token'ının Huobi'de toplam arzın yüzde sıfır nokta biri satılacak şey Huobi borsasında ve sıra ile katılanlardan altı bin kişi bundan yararlanabilecek arkadaşlar. Diğerinde yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz civarıydı. Şu an altı bin kişi yararlanabilecek. Yani bize çıkma şansı iki kat daha arttı şu anda.
Bir sırayla kaydolman, yani sadece elli U S D T tutarak kaydolmanın ayrıntılarına bakalım. Bir hesap oluşturup K Y C yapmanız, elli U S D T tutmanızı gerektiriyor. Tek şartı bunlar. bir Aralık saat on üçte Huobi hesabımızda elli U S D T'mizi tutuyoruz arkadaşlar. Bu sayfaya geliyoruz. Buradaki sayfaya gelip buradan kaydımızı oluşturmamız gerekiyor. bir Aralık saat on üçte lütfen unutmayalım. Saat on dörtte tekrardan giriyoruz. Bakıyoruz ve on beş yirmiye kadar bize çıkıp çıkmadığını anlıyoruz arkadaşlar. Bize çıktıysa elli U S D T karşılığımızda Biconomy tokenları hesabımıza geliyor. Eğer çıkmadıysa elli U S D T'miz anlık olarak tekrardan hesabımıza aktarılıyor. Evet, H T tutarak da yine zamanlarımız aynı. bir Aralık saat on üçte gelip kaydınızı oluşturmanız gerekiyor. Günlük ortalama üç yüz H T tutmanız gerekiyor. Ve üç yüz H T tutarsanız üç yüz H T'nin yanında elli U S D T'de tutmanız lazım arkadaşlar. Eğer üç yüz değil de bin H T tutarsanız yanında yüz U S D T tutmanız lazım. H T token'u tutarak kayıtlarda size elli dolarlık alım çıkmıyor. Çünkü çok fazla H T tutarak kaydolan olduğunda elli değil de yirmi dolarlık da alım sağlayabiliyorsunuz. Ama iyi yanı şu oluyor. Garanti olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Huobi Global borsasında bir Aralık saat on altıda Biconomy U S D T pariteleri açılacak. Biconomy ticareti başlayacak arkadaşlar Huobi borsasında ve dört Aralık'ta Biconomy çekme de açılacak. Bunu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Biconomy nedir, ne işe yarar, bico token hakkında bilgilerimizi edindik. Huobi Prime List'te ki ön satışlara nasıl katılırız, Biconomy'nin ön satışlarına nasıl katılırız, bunları da öğrendik. Sizlerden tek isteğimiz bu ve bu tarz videoların gelmesi için lütfen Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.